Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün Joseph Cruyff kardeşimle beraber. Ee, Joseph Cruyff doğru dedim değil mi kanka?
Ee, neydi adın acaba?
Ya bir şeyler de <laughs> bir şeyler olsun.
Tamam, açıklama kısmına zaten koydum. O arkadaşımla beraber LOL videosu çekeceğiz.
Kendisiyle dümenden.
Hoş geldin kanka.
Hoş buldum. Merhaba, nasıl?
Nasılsın? Tavuk yedim.
Tavuk basıyorum.
Yumurta yedim.
Kanka onu koyacağım da kusura bakmıyorsun değil mi?
Yok yok, anlıyorum. <laughs> Nasıl olduğunu en azından.
Karşımızda Vladimir var ama eşya almayı unutmuşuz biz arkadaşlar.
Kanka sen yandın gibi ya.
Bir tık eşyasız kekoyuz ya. Vlad güçlü çar da kanka top lane'de oynanacak çar değil. Top lane'de oynanırsa göz gördü mü gönül kat.
Ya bakalım seni tokatlaman lazım bir şekilde ya. Ben Vlad'la uğraşamam çünkü onu kovalamakla.
Kardeşim.
Ben de geç anlaşılacağım galiba.
Video çekiyoruz, rahat olsana be. Aa nasıl öldüm lan? Video çekiyoruz, rahat olsana be.
Ben o sakinliği kazanmak için altı yılımı harcadım LoL'de. Annem beni gece kalkıp dövüyordu.
<laughs>
Çok, çok ses çıkartıyorum diye.
Oh, biraz sakinleştiğimize göre arkadaşlar devam edebiliriz oyunumuza.
<laughs> Sövdükten sonra.
Oyunumuza devam edebiliriz gençler. Evet.
Kanka bana yardıma gelebilecek mi ya?
Nerede o piç? Nerede o piç?
Burada bir yerde redimi çaldı, şu anda benim jungle'ı kovalıyor. Hayır nerede şu an? Bir saattir görmüyorum. Ha gelmiş.
Çok sinirliyim kanka. Minyon da alamıyorum. on tane büyük minyon kaçırdım kanka.
Yerde, ayakta, yatakta her türlü muamele yaparım abi.
Kanka bu Kalista iyi oynarsa var ya hiçbirimizi oynatmaz.
O Kalista'yı yer bitiririm kanka. Çekirdek gibi çitlerim Allah'ın zarganası.
Allah'ın kitabını diyeceğim sanırım yan tırstım ama.
Yok kanka manyak mısın ya?
Nasıl eğlenirsiniz şeye ya? Siz Lili'yle mi oynamıştınız?
Evet Lille oynadık.
Kanka otuz beş milyonluk takıma eğlendiniz. Bir de Mourinho'yla. Ya ananı yiyeyim senin ya.
Dans.
Oğlum Eko çok güzel jungle'lık yapıyor.
Hiç sıkıntı yapma kardeşim.
Telaş yapma. Hiç telaş yapma. Sakin ol.
Hiç sıkıntı yapma. Odayı koy TikTok.
Yok rahatım ben zaten ya. Sen taşıyacaksın zaten, benim derdim değil ki.
İnşallah kanka inşallah. İnşallah abi. Tutuşturu gelmiştir ama ölme ihtimalim biraz var.
Bu adam ha çok güzel.
Öldü. Süper. Seni çok seviyorum. İşte bu yüzden abone olun arkadaşlar. Bu yüzden abone olun ya.
Cristiano.
Bak ya. Ananızı mı siktim la? He doğru. Siktim.
Ananın amına sok bunu bak, orospu çocuğu.
Keseceğim.
Şu bota da botun da bir şeye ihtiyacı yok aslında. Ben mid oynasam yeterli şu an. Burada mid de güçlü. Smolder bayağı tokatlamış Yasuo'yu.
Ölmeyecek ama değil mi? Bir şey deneyeceğim, Allah'ım utandırmasın kanka. Kanka biliyor galiba ya.
Galiba gördü.
W'sunu harcadı.
Lan. Çok güzel deneme. Bir kere daha vur.
Çök, dökmez, bilmem ne, anladın mı?
Yok artık kanka, siktir git ya.
Kesin değil mi?
Yani amına koyayım anasını mı?
Ge- Ah güzel.
Kestim ya.
Güzel.
Hayırdır amına. Sen bizi böyle gördün.
Bahçıvan mı zannettin? He he he. Bize mi iş koyuyorsun?
Ölmeyeceğim şu orospu çocuğuna. Kafaya koydum. Allem edeceğim.
Allem edeceğim, kallem edeceğim, perişanız gelsin.
Feriştahınız gelsin. Engel olamayacaksınız.
Engel olamaz. Geliyorum babam kahvaltıya.
Şu an anlamıyorsun değil mi kanka? Ne, ne yaptığımı falan.
Yok. Tamam. Oo müthiş. Migros, Migros, Migros.
Miros mu? Geldim.
Yani şu an güçlüyüz aslında da.
Kafayı yersin. Çok güçlüyüz.
Ah siktir git Eko. Abi işte bu korkulu rüyam geldi ya. Neyi zorluyorsun?
Oğlum öleceğim zaten, ultisindeydi. Burayı oynayabilirim.
Tekrar bakalım o görüntüde ne
Zorlamayın istiyorsanız ya, orası kalabalıkmış bak, Vlad da gelecek.
Tamam süper süper.
Sence Garen mi Darius mu?
Ya Garen oğlan çarı ya.
Amına kodumun çok.
Darius.
Darius baba çarı. Baksana iki saattir oynamaya çalışıyorum. Süper lan.
Üf, Smolder var ya fena.
Smolder çok iyi. Smolder videomu kurtardı ya.
Kanka Smolder videosu <laughs> geliyor bundan sonra.
<laughs> Ona söylememiz <laughs> lazım. Kardeşim gelir misin Smolder videosu çek YouTube kanalımda demek lazım.
Buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar yorumlara balta yazar mısınız? Smolder ölmesin.
Neden balta diye?
Bende balta var ya şu an, o yüzden.
Oh Migros.
Vlad hadi görüşürüz. İpne.
Kanka hadi vur artık ya. Yasuo kovalamak istemiyorum sizin yüzünüzden.
Ananı sikeyim, bomboş ghost attım. Hiç önemli değil. Ekko geldi. Ejder var.
می‌دونستی ننه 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 سربازی بده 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 مرخصیش کمه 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 ننه چرا منو زاییدی تو که دهنمو گاییدی می‌دونستی ننه.
Aa. Top tüfek yarak yürek <laughs> ne varsa saldıracağız.
Kanka.
Prens diye bir dizi var, gördün mü sen hiç?
Hayır, ilk defa duydum Prens'i.
Ciddi mi?
Vallahi. Prens diye dizi mi varmış hatta?
Mümkün değil ya. Kanka Türk yapımı hiç, hiç duymadın mı?
Ben Türk yapımı izlemiyorum Kanzi ya.
Bak sana Kur'an çarpsın son dönemlerde bak o kadar çok hani Cem Yılmaz izledim Türk komedisi yani sarmıyor, evet doğrudur. Ama
He, anladım anladım. Bir tane kel adam var, o oynuyor.
ha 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 oğlum kanka müthiş bir şey bak anlatamam sana.
Anladım. Nasıl kanka? Komik mi? İzleyeceğim. Oğlum bu Smolder <laughs> neymiş ya? Videomu taşıdı amına.
Oğlum herif son bölüm boss'u gibi.
Vallahi videomu taşıdı. Neyse arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Konuk olduğun için teşekkür ederim canım kardeşim.
Eyvallah.
İyi ki varsın. Şöyle de bir C T R üç basalım.
Sen de iyi ki varsın. Abone olun.
Abone olur musunuz arkadaşlar? Çok mutlu olacağım abone olursanız.
Olun. Olur mu? Olun lan.
Olun amına koyayım harbiden ya.
İzledin buraya kadar olun lan.
Ol abi buraya kadar izlediysen. Sizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın.
bir on yedi mi varmış lan onlarda?
Bilmiyorum abi. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.
Adam yazdı ya chat'e.
bir on yedi mi?